Ocak ayı geldiğinde yüzde onlar civarında memura, emekliye yüzde onlar civarında ben bir artış, asgari ücrette de yüzde on beş diye düşünüyorum da maksimum seviyede de yüzde yirmi yaparlar diye düşünüyorum. Onun dışında ayrıca bir artış yapmayacakları TÜİK tarafından açıklanıyor zaten. Sonrasında Sayın Mehmet Şimşek çıkıp açıklamalar yapıyor. Bizim diyor bir programımız var. Biz bu programa sıkı sıkıya bağlıyız. Hükümet yetkilileri diyorlar ki biz bu programa sıkı sıkıya bağlıyız diyorlar. Evet, iki nokta sıfır altı olarak açıklamış. iki nokta sıfır altı enflasyon açıklandı. Şimdi iki nokta sıfır altı. Bu enflasyonla beraber bakın mesela Haziran'da bir nokta otuz yedilik enflasyon açıklanmıştı. Temmuz'da iki nokta sıfır oldu. Yani Haziran'da bir nokta otuz yedi ne şekilde bir nokta otuz yedi idi? Mayıs'ta bir nokta elli üçtü, Haziran'da bir nokta otuz yedi idi. Bir anda e, iki nokta sıfır altı olarak enflasyonu açıkladı. Zaten biraz önce e, programın başında verdiğim örneklerde de mesela geçen yıl için söylemiştim. Geçen yıl Haziran'da bir nokta altmış dört olarak açıklamıştı. Sonra Temmuz ayında üç nokta yirmi üç olarak açıklamıştı. Şimdi de bir nokta otuz yedi iki bin yirmi beş Haziran ayında açıklanan enflasyon, iki nokta sıfır altı enflasyon da Temmuz ayında. Bunda şunu görebiliriz. Bundan sonraki süreçte yüzde birler civarında enflasyon açıklanacak. Yani şimdi yüzde iki nokta sıfır altılık bir enflasyon açıklandı. Bundan sonra kalan beş ayda yüzde bir, bu durumda da şöyle bir hesaplama yapacağım ben şimdi. iki nokta sıfır altı biraz beklediğimden biraz daha yüksek açıkladı değil mi? Ya benim beklediğimden yüksek, yani en az üç nokta yetmiş beş, ben bir nokta beş bir nokta altı civarında açıklar diye düşünüyordum. N nokta sıfır altı ama bakın yaşadığımız enflasyon gerçekten yüksek. Tabii ki yani alakası iki nokta sıfır altıda değil, yetmiş beşte değil. O da zaten çıkıyor. Bundan sonra önemli olan açıklanacak beş aylık enflasyon. iki nokta iki nokta sıfır altılık enflasyon e, Temmuz ayı, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bundan sonra açıklanacak enflasyonlar şöyle yüzde bir, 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 bir gibi enflasyon açıklanırsa yüzde yedilik bir enflasyon çıkar. Bakın bundan sonrakilerde yüzde bir, bir olursa yüzde yedi nokta ikilik bir enflasyon çıkar. Bu da e, yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi dokuz enflasyona tekabül eder. Yani ben bundan sonraki enflasyonların hiçbir ayda yüzde bir buçuğun üstüne artık çıkmayacağını düşünüyorum. Bundan sonraki süreçlerde enflasyonun Merkez Bankası'nın <clears throat> hedeflediği bu yüzde yirmi dört zaten olmayacak. Yani yüzde yirmi dörde zaten ulaşmak mümkün değil. yüzde yirmi dokuz maksimum üst sınır diyorlar ama o üst sınırda yüzde otuzlarda kalır diye düşünüyorum. Çünkü asgari ücrette de yüzde otuzda artış yapılmıştı. Yine yüzde otuzlar civarında bakın kamu görevlileri, e, kamudaki işçilerle yapılan artışlar, kamudaki işçilere yüzde otuz dört civarında bir artış yapılmış oldu. Yani asgari ücret yüzde otuz, kamu işçisine yüzde otuz dört. Bu oranlarda yani yüzde otuzu biraz da geçebilir enflasyon, TÜİK'in açıklayacağı enflasyon ama bu oranlarda ben olacağını düşünüyorum. Yani maksimumda ne olur derseniz işin özü, çok böyle oranları girip kafa karıştırmayayım. Ben maksimum yüzde on iki gibi yıl sonunda maksimum yüzde on iki e, oranında bir artış yaparlar diye düşünüyorum. yüzde on altı nokta altmış yedinin üzerine e, açıklanacak enflasyona göre yüzde otuz, yüzde otuz bir gibi bir enflasyon çıkar ve yüzde on iki gibi, e, S S K Bağkur emeklilerine bir artış yapılır. E, dediğim gibi yüzde yirmide asgari ücretinde yüzde yirmiyi geçmeyeceğini düşünüyorum artışın. Umarım yanılırız ama söylediğimiz veriler büyük ihtimalle gerçek olacak. Biz şu anda bakın Temmuz ayını yeni bitirdik. Önümüzde bir Ağustos var, Eylül var, Ekim var, Kasım var, Aralık var. Yaşanmamış aylar var. Ama biz bu yaşanmamış ayların yaşamadığımız enflasyonlarını yaşamış gibi şimdiden düşünüp TÜİK'in ne açıklayacağını e, öngörmeye çalışıyoruz ve buna göre de ben yüzde on iki dediğim gibi e, emeklilere bu oranlarda artış yapılır diye düşünüyorum. yüzde iki nokta sıfır altılık enflasyon sonrasında bir dahaki aydan itibaren bu, bu enflasyon şu anda iki bin yirmi beş yılının ikinci döneminin en yüksek enflasyonu. iki nokta sıfır altı açıkladıkları enflasyon. Bundan sonra böyle bir enflasyon açıklamayacaklar. Çünkü neye dayanarak ben bunu söylüyorum? Adi şeyler. Tabii geçen sene üç nokta yirmi üç açıklamışlardı. Ondan sonra iki nokta kırk yedi, iki nokta doksan yedi, iki nokta seksen sekiz, iki nokta yirmi dört, bir nokta sıfır üç olarak açıkladılar. Yani Temmuz'da açıklanan enflasyon en yüksek enflasyon oluyor. Gelelim iki bin yirmi üçe. Bakın geçen senenin örneğini verdim. Geçen sene Temmuz'da demişler ki üç yirmi üç. Ondan sonra bir daha hiç üç yirmi üçü görmemiş. iki kırk yedi, iki doksan yedi, iki seksen sekiz, iki yirmi dört, bir sıfır üç. Bir yıl Öncesinde bir daha geri gidelim, yani iki yıl öncesine. Temmuz'da demişler ki dokuz nokta kırk dokuz, sonra dokuz nokta sıfır dokuz, dört nokta yetmiş beş, üç nokta kırk üç, üç nokta yirmi sekiz, iki nokta doksan üç. Önceki yıla gidelim, iki bin yirmi ikiye gidelim. iki bin yirmi ikide de en yüksek enflasyonu, o yılın ikinci döneminin en yüksek enflasyonu yine Temmuz'da açıklanmış. iki bin yirmi ikinin Temmuz'unda iki nokta otuz yedi, sonra bir nokta kırk altı, böyle devam etmiş gitmiş enflasyon. Temmuz ayında ben e, Temmuz ayındaki enflasyonun bir nokta beş bir nokta altı seviyelerinde açıklayıp ona göre diğer aylarda da daha e, makul, birbirine yakın oranları açıklayacaklarını düşünüyordu ama daha da şimdi iki nokta sıfır altı, diğer aylarda daha da düşük düşük giderek açıklayacaklar. Özellikle Aralık ayı geldiğinde mesela e, Temmuz'da geçen yıl üç nokta yirmi üç açıklamışlardı. Aralık ayına geldikleri zaman bir nokta sıfır üç. Yani mesela geçen sene Aralık ayında daha yüksek bir enflasyon vardı. bir nokta sıfır üç olarak açıklandı. Şimdi iki nokta sıfır altı olarak açıklandı. Hangi aylar arasında açıklanan enflasyonlarda da çok büyük tutarsızlık var. Geçen seneye göre fiyatlar, e, fiyatlardaki artış hızının düştüğünü iddia ediyordu e, Hazine ve Maliye Bakanı. E, geçen sene Aralık ayında bir nokta sıfır üçmüş, şimdi iki nokta sıfır altı.